Şu an iki şey ayırt etmek gerekiyor. Aşı karşıtlığı çok düşük Türkiye'de ama aşı tereddütü e, hekimler dahil, sağlık çalışanları dahil bazen yaşamaktadır. En çok sorulan soru bu: herhangi bir yan etki yapar mı? Kısa vadede yaptığı etkileri biz biliyoruz. Ateş yapabiliyor, yorgunluk yapabiliyor, kas ağrısı yapabiliyor ama yirmi dört kırk sekiz saat sonra geçiyor. Orta vadede bir yan etkisi var mı? Bizim bildiğimiz kalp kası iltihabı. Yalnız kalp kası iltihabı aşıdan sonra olma ihtimali, eğer koronavirüse kapılır iseniz koronavirüse bağlı olan kalp kası iltihabı yaklaşık yüz kat daha fazla. O zaten aşını, o yüzden aşı çok nadir de olsa yapabiliyor. Uzun vadede bir etki şu an bilmiyoruz, öyle bir veri yok. Bunu kim derse yalan olur. Ama tabii biz biliyoruz ki şu an aşı bizi, şu an nefes alıp verebiliyorsak, ben koronavirüs olmamış ve yoğun bakımda yatmıyorsam büyük bir nedeni bu. Şu an yoğun bakımda yatan koronavirüs hastaların büyük bir çoğunluğu aşı olmayan kişiler. Hatta yoğun bakımı gezdiğimizde bir teyzeme sorduğum zaman niye aşı olmadın teyze? Bak şu an nefes alamıyorsun, cihaza bağlısın veya yorgun düşüyorsun. Oğlum ben nereden bileyim? Benim çocuk beni getirmedi, benim nefessiz kalacağımı, yoğun bakımda kalacağımı deseydi ben niye olmayayım diyenleri görüyoruz. Aslında hep yanlış bir algı var. Kısırlık yapar diye bir algı var. Bununla ilgili hiçbir veri yok. Ben çocuk hekimiyim. Aşılardan sonra hiçbir dünyanın ülkesinde bir nüfus azalması yok. Türkiye'de her gün bir buçuk milyon doğum oluyor. Bunlara da aşı vuruluyor. Kısırlık olsaydı nüfus azalırdı ama nüfus her yıl bir buçuk milyon Türkiye'de artıyor. Bu nedenle aşılar kısırlık yapmaz. Böyle bir veri yok. Ee, diğer bulgularda uzun vadede yirmi yıl sonra nörolojik sara hastalığı yapar mı? Bununla ilgili hiçbir veri yok. Bilimsel veri olmayan e, bir takım inançlara inanmamalıyız. Şu an bilim adamları, ben dahil, aşıyı öneriyoruz. Sağlık Bakanlığı öneriyor. Biz kendimiz, çocuklarımız, eşimiz, anamız, babamız, tüm sevdiklerimizle ulaşım sorunu olmayan şu an Siirt'in bir parkında aşı vuruluyor. Gece on ikiye kadar vuruluyor. Bu Sağlık Bakanlığı iyi bir hizmeti. Herkes hizmet peşinde ve hastalarda aşı olmayı bekleyenler de buraya davet ediyoruz. Şu an aşı tedarik sorunu da yok. Önceden üç ay önce bize ne zaman sıra gelecek diye düşünüyorduk. Şu an sıra var ve ayağımıza kadar Sağlık Bakanlığı getiriyor. Biz Sağlık Bakanlığı ve yetkililerine, çalışanlarına teşekkür ediyoruz.